Saat gece 02.37. Berk yorgun argın evine döner. Anahtarı çevirir, kapıyı usulca aralar ve içeri süzülür. Tam kapıyı arkasından kapatırken içeriden gelen tanıdık bir sesle donup kalır. Kendi sesi. "Geç kaldın." Kalbi kulaklarında atmaya başlar. Bu imkansızdı. Evde kimse olmamalıydı. Titreyen adımlarla koridorda ilerler, mutfağın ışığının açık olduğunu fark eder. Yavaşça kapı aralığından içeri bakar. Gördüğü manzara kanını dondurur. Masada biri oturuyordur ve o biri kendisidir. Aynı yorgun ifade, aynı siyah tişört, hatta dün sabah sakarlığı yüzünden kolunda oluşan o küçük yara izi bile birebir aynıdır. Karşısındaki kopyası sakin bir şekilde gülümser. Sanki bu anı bekliyormuş gibi bir hali vardır. Berk'in şokunu ve dehşetini izlerken keyif alıyor gibidir. "Merak etme," der kopya. Sesi buz gibi ve nettir. "Ben sadece senden önce geldim." Berk'in zihni çığlıklar atar. Bu bir rüya mıydı? Bir halüsinasyon mu? Mantıklı bir açıklama bulmaya çalışır ama beyni iflas etmiştir. Tek bir içgüdüyle hareket eder. Kaçmak. Arkasını döndüğü gibi kapıya doğru koşar. Hayatında hiç bu kadar hızlı koşmamıştır. Kapıya ulaştığında eli titreyerek kapı koluna uzanır. Ama tam o anda gözü yerdeki bir detaya takılır. Kapının altından sızan koridor ışığında kendi gölgesi yoktur. Sanki bedeni oradayken ruhu çoktan silinmiş gibidir. O boşluk hissine kapılmışken arkasından gelen bir fısıltı duyar. Kopyası hemen arkasındadır. Nefesini ensesinde hissedebilir. "Sen hala anlamadın değil mi?" diye fısıldar kopya, sesindeki alaycı tını tüylerini diken diken eder. "Hangimizin gerçek olduğunu bilmek için önce seni izlemem gerekiyordu." Berk'in bakışları donuklaşır. Hangisi gerçekti? Eve ilk gelen mi yoksa şimdi kapıda duran mı? O anda her şey karanlığa gömülür.